Merhaba arkadaşlar, sonoyuncu Minecraft oyunuyla sizlerle birlikteyim. Bu videomuzda Skyblock Abyss oyunuyla alakalı bir video çekeceğim. Planlarımız arasında Skyblock Abyss ile alakalı birçok video çekerek oynayan oyuncuların aklına takılabilecek, cevabını bulmak isteyebileceği soruların cevabına dair videolar serisi oluşturmayı düşünüyorum. Bunu bir oynatma listesinde sizlerle buluşturacağım arkadaşlar. Haydi o zaman ilk videomuza geçelim arkadaşlar. Bildiğiniz üzere oyuna başladığınız sırada size görevlerle beraber kısmına girmeme gerek var mı? Onu video içerisinde mi girelim? Ve daha sonra mı sizlere gösterelim yoksa direkt şey olarak mı?
Abi bak böyle. Hmm. Selam arkadaşlar. Ben kanalı Uğur Aksu.
Harika, harika, harika.
Hep.
Evet arkadaşlar, biz Skyblock Abyss oyununda epey bir ilerleme kaydettik. Bu ilerlemede beraberimizde olan takım arkadaşlarımız, aynı adada olan arkadaşlarımızdan bin dokuz yüz beş nick ile ve Shagun Boss nick ile
Merhaba, ben Emir.
Merhaba Fites Yaran Loncası'nın başkanı Alp ben. Çagun.
ve videoda bana yine önceki videolarımda yardımcı olduğu gibi tekrar yardımcı olacak olan dört W H Abyss nick ile
Merhaba ben Emin arkadaşlar.
sevgili Emin kardeşim de burada bulunmakta. Umarım güzel içerikler oluşturabileceğimiz güzel videolarla sizlerle birlikte olacağız. Şimdi videomuza geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk videomuzun konusu oyun içerisinde ışınlanma noktaları, haritaları açmayla alakalı olacak. Umarım kısa bir video ile beraber sizlere bunu tanıtacağım. Bildiğiniz üzere oyun size belli bir görevlerle beraber ilerleterek ilk başta şehir merkezi, oduncu kampı ve terk edilmiş madeni açtırıyor. Bu diğer gördüğünüz ışınlanma noktaları sizler de oyuna başladığınızda açık değil. Bunlara nasıl açacağınızdan alakalı kısa bir video oluşturacağız. Emin kardeşim yanımda, o da benimle beraber bu videoda yardımcı olacak. Noktaları gösterecek bize. Şimdi sizde ışınlanma noktası açık olan yerlerden başlıyoruz.
Buraya kadar.
İlk göstereceğimiz nokta sizlere hangisi oluyor Emin?
Oduncu kampına gidelim abi.
Evet, haritamızdan oduncu kampına ışınlandık arkadaşlar ve Emin'le beraber koşturmaya devam ediyorum.
Buradan Kadim Ağaç'a gidiyoruz abi.
İlk uğrak noktamız Kadim Ağaç. Burası köy müydü? Kadim Ağaç'a gidiş yolunda arkadaşlar burada e, daha sonrasında size de lazım olabilecek köy kısmı var. Kısa bir köyü gösterdikten sonra da tekrar Kadim Ağaç yönüne doğru yöneliyoruz. Arkadaşlar bu kısma geldiğimizde Kadim Ağaç zaten açılmış oluyor ve artık ışınlayıcı kısmından Kadim Ağaç'a ulaşabiliyoruz. Buradan sonraki noktamız neresiydi hemen?
Büyülü Göl abi. Şimdi Büyülü Göl'e gidelim.
Buraya vardığınız zaman e, Büyülü Gölü açmış bulunacaksınız arkadaşlar zaten.
Büyülü Göl. Aynen. Normalde şu karşısı abi. İstersen ışınlanalım gösterelim. Ama buradan da açılıyor.
Büyülü Gölü açtıktan sonra gideceğimiz bir üçüncü nokta hangisi oluyor Emin?
Terk edilmiş maden abi. Bu oyunun bize açtırdığı yerlerden bir tanesi zaten.
Hemen o zaman terk edilmiş madene ışınlanıyoruz. Terk edilmiş madene ışınlandıktan sonra buradan yukarıya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Bu kısımdan nereye açacaktık Emin?
Bu kısımdan abi mezarlığı açacağız. Dağı da açacağız. Katakombu da açacağız. Güzel zaten.
Mezarlık, dağ ve katakomb değil mi? Ve böylece bir saniye şöyle baktığımız zaman mezarlık, katakomb ve dağı da açtığımızda hub'la alakalı tüm bölgeleri açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Sanırım bu kısımlarda artık dağ açılmış olacaktır arkadaşlar.
Aynen.
Buranın devamını da takip ettiğinizde zaten yine haritanızda dağı açmış bulunuyorsunuz.
Buranın üstü zaten.
Burada gördüğünüz üzere yukarıya doğru dağa gitmiştik arkadaşlar. Hemen böyle sağ tarafa doğru devam ediyoruz. Şimdi mezarlığı ve katakombu açacağız. Evet, bu gördüğünüz kısımda bataklık arkadaşlar. Yine oyun içerisinde uğrak bir noktanız olacaktır illaki. Bataklığa gidebilmek için de direkt mezarlığa ışınlanarak hızlı bir şekilde ulaşım sağlayabilirsiniz.
Aynen abi.
Buraya geldiğinizde de zaten mezarlık açılmış oluyor arkadaşlar. Artık katakomb açılmış oluyor. Bu kısım oyuncuların en çok uğrak alanlarından birisi arkadaşlar.
Aynen.
Burayı açmanız son derece mühim diyelim başlangıç için. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Hubs kısmındaki tüm yerleri açmış bulunmaktayız. Sırada Helios var. Helios'a gitmek için de öncelikle nereye gidiyoruz Emin'cim?
Oduncu kampına gideceğiz. Oduncu kampı.
Hemen oduncu kampına ışınlandığımızda zaten arkamızda bulunan gate'in üzerinde Helios diye yazılıyor arkadaşlar. Yalnız buraya girmek için yanılmıyorsam bazı seviyeler istiyordu.
Çiftçi, savaşçı, oduncu abi. beş level istiyordu galiba hepsi.
Evet, bu şartları tamamladığınızda artık Helios'a giriş yapıp Helios'un giriş kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Helios'un giriş kısmına geldikten sonra zaten şurada size ayrı orman bilmem ne diye oyunda birçok noktada da tabela koymuş. Buradan ilerliyoruz arkadaşlar. İlk olarak hangi noktamızı açıyoruz Emin?
İlk olarak Verimli Vadi ve buzdağını açacağız soldan. Biz oyun içerisinde.
Sol taraftan gördüğümüzde verimli vadi ve buz diye tabelalar bu yönde gitmemizi de işaret ediyor. Bu gösterdiğimiz yol ve yöntemler arkadaşlar oynadığımız süre boyunca test ettiğimiz en kısa rotasyonlar olarak sizlere paylaşıyoruz. Bunun da tabii ki kıymetini bilmek lazım. Burası geldiğimiz bu nokta verimli vadi noktası.
Verimli Vadi abi.
Zaten bu kısımda açılmış olacaktır. Bu yolu da takip ettiğimizde arkadaşlar gördüğünüz gibi başka bir ayrım olmadan devam ediyorsunuz. Ve buzdağı haritasını da açmış oluyorsunuz arkadaşlar. Geri kalan yerleri de açabilmek için hemen nereye ışınlanıyoruz Emin?
Tekrar,
Tekrar girişe dönüyoruz.
tekrar girişe gidelim. Aynen abi. Helios.
İlk başta ne yapmıştık arkadaşlar? Dümdüz gidip sola dönmüştük.
Şimdi abi taş ocağını açacağız önce.
Burada diorit var arkadaşlar. Bu kısmı da bu şekilde açmış bulunuyoruz. Şimdi tekrar girişe dönüyoruz.
Tekrar girişe gidelim. Buraya gelince şehir merkezi açılmış olur büyük ihtimal abi. Gidelim.
Aynen öyle. Bu kısımda şehir merkezini açmış bulunuyoruz.
Geri kalan iki yerimiz kaldı abi. O da buradan. Harabe Kale ve Barbar Kampı.
Hemen takip ediyorum seni.
Harabe Kale de bu üstümüzdeki setlerden yapılıyor abi. Buradaki yaratıkları keserek.
Evet, şövalye malzemelerini de yine Harabe Kale'den alıyoruz. Buraya geldiğinizde zaten Harabe Kale'nin gate'ini de açmış olacaksınızdır.
Aynen.
Evet, buradan devam ediyoruz hemen.
Buradan aşağı atlayacağız.
Sol tarafından devam eden yoldan Barbar kampına varıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğinizde herhalde Barbar kampı açılacaktır. Helios'taki tüm noktaları açtıktan sonra şimdi Argonath için terk edilmiş madene geldik. Buradan da yine geçişte bizden
Belli bir şeyler istiyor. Aynı savaşçıdır, madencidir.
gibi mesleklerimizin seviyesini istiyor. Bu kapıdan gate'den de geçtikten sonra arkadaşlar Argonath şehir merkezine geçiyorsunuz. Hemen oradan size gösterelim. Buraya geldiğimizde neresi açılıyor?
Burası şehir merkezi.
Şehir merkezi. Argonath şehir merkezi arkadaşlar. Burada bulunan demirciyi de gösterelim. Burada gelip demirciden tamirdi ve benzeri ihtiyaçlarını şu gördüğünüz Timur isimli demirciden karşılıyorlar arkadaşlar.
Gösterelim.
Argonath şehir merkezini açmanız da yine önemli. Burayı açtıktan sonra hemen şu şekilde gördüğünüz gibi gate'e. Gate'den karşıya demirci tarafına dönmeden hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Burada sağ yolu seçtiğimizde gittiğimiz nokta derin yuvaya doğru gidiyoruz.
Derin yuvaya gidiyoruz abi.
En sağlı taraftan giderek derin yuvaya ulaşıyoruz. Burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi komple ağ ve benzeri materyalleri kasabileceğiniz nokta ışınlanma gate'i burası. Yine buradan birçok oyuncunun maden için tercih noktalarından da birisi arkadaşlar. Argonath'ta açılmayan iki tane yerimiz kaldı. Onlar da sporlu mağaralar ve yeraltı madenleri arkadaşlar. Şehir merkezine gidiyoruz.
Bu V I P'lerde direkt açık abi. S V I P'lerde de açık. Sarı ve mor V I P'lerde direkt açık. Mavi ve yeşillerde açık değil diye biliyorum.
Hmm.
Yanlış olmasın.
Anladım. Buraya da geldiğinizde artık Argonath'taki tüm noktaları da açmış bulunuyorsunuz arkadaşlar. Sırada gideceğimiz nokta Tartarus.
Tartarus'a da abi katakomba ışınlanıyoruz.
Bu ışınlanma gate'ine geldikten sonra zaten daha öncesinde gösterdiğimiz buradan da gerekli meslek ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra bu gate'den geçerek Tartarus girişe geliyorlar arkadaşlar.
Gösterdik zaten.
Evet arkadaşlar, Tartarus girişe geldikten sonra buradan dümdüz ilerliyoruz.
Ortamızda ilk e, alevli mağaralar var abi. Buranın hızlı giriş yeri. Bu yaratık kesmek için oraya ışınlanıyoruz genelde. Yürümemek için.
Şu kısımda zaten şehir merkezi, İblis Kalesi ve Alevli Mağaralar diye gösteriyor. Oyunda daha önce dediğimiz gibi birçok noktada oyun bizi tabelalarla beraber yönlendiriyor arkadaşlar.
Burası öyle değildi ama düzeltirler herhalde. Burada bir şeyler dönmüş. Yine uzak duralım.
Aynen, burada burada bir bug olayları olmuş ki normalde düz bir yol arkadaşlar. Siz bununla karşılaşmayacaksınız diye düşünüyorum. Kim ne yapmışsa orada bir çöküntüye, çukura sebep olmuş. Evet Emin'cim, sen önden devam et.
Burası abi alevli mağaralar.
Bu geldiğimiz nokta alevli mağaralar. Burada açılmış bulunacak.
Aynen. Şimdi Işıktaşı mağarasına götürüyorum abi. Ben yine önden gideyim.
Evet, bu geldiğiniz noktada Işıktaşı mağarasına gelmiş bulunuyorsunuz arkadaşlar. Artık Tartarus haritasında alevli mağaralar ve Işıktaşı mağarasını açmış bulunmaktasınız. Bir tek İblis Kalesi kaldı. Bu kısımdan dediğim gibi direkt elle beraber hızlıca kırıp bol bol madenci leveli kasabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şehir merkezi.
Başlangıç için. Şimdi İblis Kalesi için nereye gidiyoruz Emin'cim?
Şimdi tekrar girişe gidelim abi. Şehir merkezini de açacağız bu arada. Hiç olmasın.
Evet, Tartarus girişe geri dönüyoruz.
İkisi zaten sıralı. Normalde İblis Kalesi'ni düz gösteriyor bu tabelada. Ama buradan yolu bulamıyoruz genelde. Çünkü mağaralara yönlendiriyor. Onun için şehir merkezinden daha kısa yol var. Onu da gösterelim.
Evet, bu noktaya geldiğimizde zaten Tartarus şehir merkezi açılacaktır herhalde. Bu noktayı açtıktan sonra da direkt şehir merkezine ışınlanarak ne yapıyoruz? Hemen İblis Kalesi'ne doğru takip ediyoruz.
Ya en kestirme yer burası. Diğer türlü zor.
Ve artık Tartarus'taki de tüm noktaları açmış bulunuyoruz arkadaşlar. Sırada son bir haritamız kaldı. Orası da Atlantis arkadaşlar.
Büyülü,
Atlantis'e gitmek için nereye gidiyoruz Emin'ciğim?
Büyülü Göl abi. Büyülü Göl'e ışınlanıyoruz.
Evet arkadaşlar, artık oyunun son aşamasına geldik.
Orada
Burada gördüğünüz üzere Büyülü Göl Gate'inden de direkt Atlantis'e geçiş yapabiliyorsunuz.
yedi seviye balıkçı istiyor geçmek için.
Yalnızca yedi seviye balıkçı istiyor değil mi?
Aynen. Başka bir şey istiyorum bilmiyorum ama diğerlerinin zaten en zoru yedi seviye balıkçı.
Şartları tamamladıktan sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi Atlantis'e giriş yapmış bulunuyorsunuz. Atlantis'te devam edeceğimiz yol için ihtiyacımız olan bir iki malzememiz var tabii ki. Bunlar şöyle itemlerimi de göstereyim. Bir kere kaskımızda solungaç olacak ya da iksir kullanacağız arkadaşlar. Mümkünse derin koşucu da burada ve derin yüzücü değil mi?
Evet. Derin koşucu, derin yüzücü. Bir de solungaç.
Bunlar gerekli materyallerimiz, itemlerimizde bulunması önemli. Evet Emin, seni takip ediyorum. Hemen geçelim oraya da.
İnşaatı gösteriyorum hemen abi.
Gördüğünüz gibi şu kısımda arkadaşlar zaten nefes kısmı görünüyor.
Buradan.
X P barınızın üzerinde. Burada Atlantis şehrine gidilir diye devam ediyor. Devam edelim hemen.
Dümdüz devam. Hiçbir yere sapmıyoruz abi. O sol tarafında kestirmesinden gideceğiz zaten.
Evet arkadaşlar, yine nefes alma yerine geldik. Burada bir nevi de test etmiş olduk. Gördüğünüz üzere bunları giymediğimiz zaman sizin canınız benden daha hızlı gidecektir muhtemelen. Doğal olarak buraya ulaşamayacaksınız öyle olunca.
Atlantis
İkinci nefes alma noktasına da gelip nefesinizi aldıktan sonra evet,
bu tabelada yazıyor zaten Atlantis şehri diye bu taraftan. Burası abi şehir merkezi.
Atlantis şehir merkezi. Gördüğünüz gibi gate'i burası. Evet, bu kısımda zaten Atlantis'le alakalı sadece sualtı tapınağı kalıyor. Buradan da oyun içerisinde hizmetkar minyon dediğimiz materyalleri kasabileceğimiz nokta. Orayı da hemen açmayı gösterelim hemen. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere şehir merkezinden taşları, duvarı sağ, sağa doğru yöneldikten sonra sağımıza aldık. İlerlediğimizde bu noktaya da geliyoruz. Görmüş olduğunuz tapınaktan da içeri girerek hizmetkarlarınızı vesairenizi kasabilirsiniz. Evet Emin'cim, başka bir noktamız kaldı mı?
Yok, arena var, o da herkese açık zaten abi.
Arena aynen herkese açık. Artık sizlerin de arkadaşlar gördüğünüz üzere E tuşuna basıp ışınlayıcı noktasına geldiğinizde tüm her yerin açık olduğunu göreceksiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Açıklamada Discord kısmımız var. Skyblock'tan olsun, Titanium'dan alakalı olsun ya da farklı oyunlarda beraber vakit geçirebilmek adına, takılabilmek adına ve bilgi paylaşımı adına Discord'umuza katılabilirsiniz. Aynı zamanda yine açıklama kısmında belirttiğim Kick adresimden canlı yayınlarımıza da katılabilirsiniz arkadaşlar. Her ne kadar her zaman Minecraft oynamasak da yine Minecraft yayınlarına da denk geleceksinizdir illaki. Ama farklı bir oyun oynasam dahi yine oradan sorularınızı yöneltebilirsiniz. Şu kısma kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum izledikleri için. Emin'cim, son söylemek istediğim bir şey var mı?
Abone olun, like atın. Discord'a da gelmeyi unutmayın.
Kendinize dikkat edin.